Selam, ben geldim. Uzun süredir uzun video çekmiyordum. Dün bir alışveriş yaptım. Dedim ki e, sayın takipçilerim neden aldıklarımı görüp benden influence olmasın. Influence. <laughs> Evet. Şimdi gratis ve e, Rossmann alışverişimi göstereceğim. Konuşamıyorum. Niye konuşamıyorum ben? Bir şey oldu böyle. İşte aktif bir şekilde konuşarak video çekmiyorum ya uzun süredir. Şeyde shorts falan atıyorum. Onda sıkıntı yok. Onda zaten konuşmuyorum. Direkt şey yapıyorum. Kesip doğradığım yerleri e, sessiz bir konsept denemeye başladım. Onu her gün paylaşıyorum. Aslında güzel oluyor. Bugün de böyle vlog gibi aslında yapacaktım. Hani sadece böyle alışverişimi göstermeyeyim dedim. Ama sabah işte shorts odur budur TikTok'a da video atıyorum. Onları çekeyim derken olmadı vlog. Yani onları çekiyordum. Sadece telefonla çektiğim için bunu yapamadım. Evet, şimdi başlıyorum. Çok fazla tuttu bu arada ama bütün ihtiyaçlarımı aldım sanırım. Yani öyle düşünüyorum. Bunlar beni bir süre idare eder en azından. Zaten yapacak hiçbir şey yok yani. Almış başını gidiyor ekonomi. Anlamadım ben. Ne alırsam bin lira. Şaka gibi sürekli bir şeylere bin lira veriyorum diye bir şey var ya. Kesinlikle öyle, sürekli bir şeylere bin lira veriyoruz. Şöyle iki poşet. Rossmann'dan annem de bir şeyler aldı. Onlar işte e, bu banyo temizliği için ve şey temizliği, fırın temizliği ve benzeri mutfak temizliği için de böyle e, şeyler var, spreyleri var. Onlar da bayağı iyiymiş bu arada. Ben bilmiyorum kullanmadığım için. E, bez falan aldı annem. Onları göstermeyeceğim şimdi. E, siz neler yapıyorsunuz? Ben aynı. Ben evde yatmaya devam. Hiçbir şey yapmıyorum. Başka. Ee, öyle. Şöyle çıkartayım. Bu arada attığım shorts videosunda <laughs> birisi şey yazmış. İşte eline çatal bıçak yakışmıyor. Ne? Yani bu zaten yakışan bir şey mi anlamadım. Odak değil mi şu an bana? Odak aslında. Işık da çok kötü. Yani iyi aslında da. Yani benim odam zaten ışık almıyor. Bizim ev komple çok ışık almıyor. Zeminde olduğumuz için. İdare edeceğiz artık. Edeceğiz.
Böyle bir şey var arkadaşlar. Şu an ters görüyorsunuz. Bu Daily Dream diye bir şey. Daily Dream True Bee'nin e, ürünü. Bunda işte şey var. E, saç toniği var. Bir de kolay tarama spreyi var. Bir de tonik gibi, tonik değil de hmm, nasıl denir? Yağ var. E, bunun bu paketten bir kere daha almıştım ben. Yani uzun süredir kullanıyorum bu arada. üç aydır falan, üç dört aydır kullanıyorumdur rahat. Daha bitmedi. Ama yine de e, kasa arkasındaydı ve indirimli e, olduğu için kasa arkasında yine yedeklemek istedim. Çünkü gerçekten saçları efsane besliyor. Yani yumuşak ve parlak. Duştan önce hele şu yağını sürüp böyle maske yapıp duşa girdiğiniz zaman bebek gibi oluyor saçlarınız. Çok kolay açılıyor. Zaten kolay tarama spreyini söylemiyorum bile. Mükemmel. Ee, diplere ve uçlara sıktığımda şu, e, şu tonik, tonik olan. O da bayağı iyi. E, uzama etkili mi bilmiyorum ama benim böyle parlak ve e, tatlı gözüktüğü için, yani yumuşak gözüktüğü için saçlarım, ben kullanmaya devam edeceğim yani bunu. Şimdi evet, Nascita'nın üçlü fırça setini aldım. Ee, benim fırçalarım yoktu. Zaten her videomda da diyorum ya işte fırça falan modundayım. Fırça işini almıyorum falan diyordum. Ama almaya karar <laughs> verdim artık. Çünkü çok kötüydü. Çok eskiydi artık fırçalarım. Yani AliExpress'in bir ara çok ünlü olduğu zamanlar var ya. O zaman almıştım fırçalarımı. AliExpress'ten almıştım. Dolar iki lira falan da herhalde yani. Çok hatırlamıyorum şu an. Bayağı eskiydi fırçalarım. O yüzden yeni şöyle üçlü bir set almak istedim. Böyle göstereyim açıp da bunu. Zaten açacağım. Şöyle, bu da indirimdeydi. Bu da e, iki yüz, iki yüz küsür bir şeye düşmüştü. Şöyle tatlı bir pofidik şey fırçası var. Of, tersten açtım sanırım. Kılları yumuşacık bu arada. Nascita zaten iyi de. Profesyonel seriymiş. Bu e, bir tane daha adı vardı. Bir dakika. E, Tropical. La Tropical diye geçiyor. E, Lovely Paradise serisiymiş bu. Pudra fırçası var. Küçük kapatıcı fırçası, küçük far karıştırma fırçası varmış. Şöyle diğer fırçaları da bu şekilde zaten.
Böyle e, bayram indirimi vardır şu an. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Ama dün etiketleri falan söküyorlardı. Yani bilmiyorum. Bayram indirim, indirim yapacaklardı sanırım tekrar. Ben pahalıya da almış olabilirim bu arada. Ama üçlü seti efsane ucuzdu bence. E, fişleri ben biriktirmiyorum. Fiş kim bilir nerede. Yani o yüzden fişten bakamayacağım. Yani atmış olabilirim. Bulamadım çünkü poşetin içinde değil. Şöyle iki tane Benuri'nin pamuğunu aldım. Ben bunları kullanıyorum. Disk pamukları. Makyajımı çıkarırken. Ben çünkü e, temizleme jeli kullanmıyorum. Sadece e, şeyle e, adını unuttum. Misel suyla makyajımı temizleyip kremlerimi falan sürüyorum. Bunu da bana doktorum söylemişti. Hani yüzün tahriş olur, şöyle olur, böyle olur diye. E, yani yüzünde bir kusur yoksa sadece misel suyla temizleyip hayatına devam edebilirsin demişti ve ben de uzun süredir öyle kullanıyorum yani. Bu bence yani çok temiz mi bilmiyorum ama yüzümde hiçbir e, değişik bir şey çıkarmıyor. O yüzden iyi yani. Dışarıdan da birisi geçti, gördü beni. Neyse, deli sandı beni. Şöyle. Bunu hep kullanıyorum zaten. Bu Beaulis'in bronzerı. Şu Beaulis'in yine maskarası. Bunlar bitmişti. O yüzden yenisini almak istedim. Şöyle atalım aşağı. Ama Beaulis'in e, kapaklarında bir sıkıntı var ve kırılıyorlar. Yani bunu kırılmayacak bir şekilde yapabilir misiniz lütfen? Tamam, ürünleriniz uygun fiyatlı. Şu an gerçi onlar da çok uygun fiyatlı değil. Ama uygun fiyatlı ve yararlı şeyler yapıyorsunuz. Ama ambalaja da biraz lütfen. Şimdi bir tane de Nascita'nın Pro süngerini aldım. Böyle kabının olması falan çok hoşuma gitti. Yani böyle bir yere giderken, tatile giderken, bir şeye giderken o böyle makyaj çantasının içinde, o pisliğin, kaosun içinde e, perişan olmayacak şekilde muhafaza edebiliyorsunuz bunu. O yüzden bu çok hoşuma gitti. Ondan aldım bunu da. Yani daha önce şeyinkini falan kullanmıştım. E, Gratis'in bir tane markası var. Eclipse miydi? Aynen, onu kullanmıştım. O da iyiydi. Bir de böyle hayvan serili olanım vardı. Onlar da işte o çok kötü oldu. Süngerleri falan çok kötü durumdaydı. O yüzden hepsini attım ve yeni aldım. Bunu aldım. Sonra ya tırnaklarımla şu rengin uyumu peki. Şöyle. Oğlum çok seviyorum. Renkli olmaya bayılıyorum ya. Muhteşem bir şey değil mi renkli olmak? Muhteşem bir şey.
Şimdi asıl sebeplerime geliyorum. Şeyi kıracağım şimdi. Asıl alışveriş yapma sebebime geliyorum. Benim bacaklarımda korkunç derecede batıklar var ve bu batıkları geçiremiyorum. Tavuk derisi görüntüsü var ya, onlardan var ve geçmiyor yani. Vücudum çok kuru biliyorum. Nemlendirmeye çalışıyorum. Lipo bir şey vardı. Doktor vermişti. Onu kullanıyordum. Üreli krem. Ama o da gerçekten bende hiçbir etki yapmadı ve eczane ürünü olduğu için sanırım bende alerji yaptı. Yani tam bilmiyorum. Doktorum da bir şey demedi bu konuyla alakalı. O yüzden maalesef onu kullanamıyordum. Ve vücudumu da düzeltmek istiyorum. Çünkü bir şeyler giymek istiyorum ve giyemiyorum. Giyiyorum aslında. Ben çok takmam öyle. Kim bacağıma bakıyormuş, kim ne yapıyormuş falan da. Ama biraz da düzgün gözüksün istiyorum. Kendimi iyi hissetmek için açıkçası. Ee, bir de e, ben de böyle annemin ördüğü eski bir tane böyle kese gibi. Hani böyle eskiden el işi yaparlardı da böyle kese gibi bir şey yaparlardı. El sokmalık falan böyle. Lif ipi. Lif ipi. Lif ipiyle yapılan bir şey vardı. Onunla böyle haşır huşur sürtüyordum kendime. Bunu kesinlikle yapmamanız <laughs> gerekiyormuş. Ben acı bir tecrübeyle öğrendim. Ben küçükken yüzümde sivilce çıktığında falan da böyle şeyler yapıyordum. Bir kere yüzümü yakmıştım. Gerçekten çok korkunçtu. E, cildiye doktoru bana dedi ki aferin, iyi yapmışsın. İyi halt yemişsin. Okumuş adam iyi muh yemişsin diyemiyor. İyi halt yemişsin dedi bana. <laughs> Sonra kremlerle falan bir şekilde geçirdik onu. Her neyse, şimdi bacaklarımın sıkıntısı için bacaklarım, kolumda çok yok ama bacaklarımda var maalesef. Şöyle bunu yani aldım. Çünkü o şeyi kullanmak istemiyordum artık. Haşır huşur sürtmemem gerektiğini öğrendim çünkü. Bunu aldım o yüzden. Haşır huşur sürtmeyeyim diye. Sıradan bir şey yani, plastik. Plastikli biraz şey olur mu diye düşündüm aslında. Ee, hani e, diğerinden daha çok zarar veremez herhalde sürtünce. Sürtmüyorum zaten. Çok kullandım bu arada. Tekrar pakete koydum. <laughs> Şeyde tekrar gösterebilmek için pakete koydum. Öyle geldim yani. Sabah kullandım. Etkili. Şimdi bir de böyle bir duş jeli aldım. Aslında ben Dali'nin bebek e, şampuanını kullanıyordum. Ama o da böyle kurutuyor gibiydi ve beni nemlendirecek bir şey olması gerekiyordu artık. Nemlendirecek bir şey de bunu buldum Rossmann'da. Yani Isana'nınkini alacaktım. Şu an ters gözüküyor yazısı çünkü çevrilmesi gerekiyor şey. Takmayın. Dove'un normal şeyi. Her neyse bunu buldum işte.
Bunu aldım. Okudum okudum üstünü. Yani Dove'un zaten normal sabununda, sabununa da bayılıyorum. O yüzden etkili olabileceğini düşündüm. Yani en azından işin bir ucundan tutar ve vücudumu nemli bir şekilde duştan azat eder. Doğru kelimeyi bulamadım. Yani duştan çıkmam daha şey olur. Yumuşak. Her neyse. Devam ediyorum. Şimdi şöyle bir krem aldım. Bu Isena'nın üreli ve sikalı kremi. Bunun med olanı varmış. Ama bana bu daha mantıklı geldi. Sika zaten e, şey olduğu için, yani biliyor musunuz bilmiyorum. Sika böyle yaralara, işte açık yaraya sürülmemesi gerekiyor sanırım. Ama böyle kızarıklık, tahriş ve benzeri e, sıkıntılarda gerçekten çok iyi gelen bir şey. Çünkü e, kullandığım e, kremlerde de oluyor genelde sika. E, o yüzden iyi geleceğini düşündüm. yüzde beş üre varmış bunun içinde. Yani yüzde beş üre ve sika var. Bunu dün gece sürdüm. İyiydi. Yani bayağı yumuşak yattım bu arada. Sabah da duştan sonra yine sürdüm. Yine çok yumuşak oldu ve ne yaptım biliyor musunuz? Şurada masanın üstünde dururken sürüyordum vücuduma. Ondan sonra sen şak düş ters geldi böyle yere. Yani hepsi dökülmedi. Şuraya kadar falan döküldü. Şu an çok şey gitmedi. Ama birazı gitti yani. Yapacak bir şey yok. Bu, bu benim kaderim. Kaderim bu benim. El ayak dolu dolaşıklığı. Dolu konuşamadım. El ayak dolaşıklığı gerçekten benim bir kaderim. Elim ayağım dolaşıyor sürekli. Ve şeyde de videolarda da, o kısa videolarda da şeyler işte bazıları demiş ki ellerin çok titriyor, sıkıntılı bir döneminde misin? Ben her zaman sıkıntılı bir dönemdeyim. Garibanın yüzü gülür mü? O yüzden ellerim titriyor, evet. Ama bunun sebebini bilmiyorum. Doktora da gitmedim. Hiçbir şekilde gitmem gerekiyor. Farkındayım bunun. Ama randevuyu alıyorum, sonra iptal ediyorum. Üşeniyorum. Her neyse. Böyle bir şey aldım. Bu da nemlendiriyormuş bayağı. Bazı videolarda falan görmüştüm. Böyle kısa videolarda da falan da görmüştüm. Ama şöyle bir şey de var. Gerçekten hiç kimse doğru düzgün tavuk derisi görüntüsüne ne yapılabileceğini söylememiş. Ee, gerçekten yani kurtarıcınız geldi abla. Ben halledeceğim. Bu sıkıntıyı ortadan kaldıracağız. Şeyle de kuru fırça da var bu arada bende.
Ee, şu an Natural Love'ın mı? Öyle bir şeyin olması gerekiyor. Şu an hatırlamıyorum neyin olduğunu. Öyle bir marka ama Eda Taşpınar'ınki falan da iyiymiş. Kuru fırça da bayağı etki ediyor bu arada. Daha öncesinde kullanmıştım düzenli bir şekilde ama şu an kullanamıyorum yani üşeniyorum ama tekrar bunlarla birlikte tekrar kullanmaya başladım onu da. Ve bebek yağı. Lali'nin bebek yağını aldım. Yani vücut yağı bulamadım doğru düzgün. Şeyden sonra, kremlendikten sonra kendimi yağlamak da istedim. Yani yağ da bayağı etkili, nemi hapsediyor. O yüzden yağ da kullanmak istedim. Ondan yağı da aldım. Ama vücut yağı falan da çok araştırmadığım için ilk elime gelen Rossmann'da buydu ve bunu aldım. Yani özel bir sebebi yok. Bebek yağı bebeklere bir şey yapmıyorsa bana da yapmaz herhalde diye düşündüm. Çünkü içerikleri yani çok okumadım ama içeriklerin o kadar kötü olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ee, içerik kısmı da yok burada ama. He. Yağlar varmış. Bu şeyden oluşuyormuş zaten. Üçlü doğal yağ gücü diyor. Zeytinyağı, badem yağı, avokado yağı diyor. Ee, üçü de zaten avokadoyu zaten her gün yiyorum. Bugün yemedim gerçi. Ee, iyi. Zeytinyağı da zaten iyi. Badem yağı da o mis gibi. Badem yağı saç, kıl bir şey uzatmak için değil mi ya? Kirpiklerine falan sürüyor insanlar. Neyse boş verin. Her neyse bunu aldım yani. Bunu böyle sürüyorum duştan sonra. Şu an var ya bebek gibi. Kolum falan bebek gibi. Çok iyi. Geldim. Şimdi son ürünüm. Şurayı düzeltelim. Son ürünüm. Isana'nın şunu aldım. Cherry Red sanırım bu. Cherry'li lip balmı. Bu da, bunu niye aldığımı söylüyorum hemen. Nivea'nın şu cherry'sini, ben bunun bağımlısıyım. Ben buna bağımlıyım arkadaşlar. Ben buna bağımlıyım. Bu benim bağımlılığım. Yani kötü bir alışkanlık mıdır bilmiyorum. Bu benim bağımlılığım. O yüzden e, uygun fiyatlı bir muadil bulmak için, çünkü indirimde bile yüz elli beş liraya düşüyorsun. Yeter artık, bırak peşimi. İlk almaya başladığımda on liraydın. Her neyse, uygun fiyatlı bir muadil bulabilir miyim diye düşündüm. Bunu buldum. Bunu da, bu da böyle indirimdeydi. E, lip balm reyonunda gördüm. Bu olsaydı bunu alacaktım bu arada yine. Ama bu yoktu, tükenmişti. Çünkü bitiriyorlar, hemen sömürüyorlar. Bırakın biz kullanalım şunu. Her neyse. Onu bulamadığım için sonra bunu buldum. Dedim ki bunu bir deneyeyim. Belki uygun fiyatlı Denemeye değerdir dedim. O yüzden bunu aldım. Bu da şöyle bunu açayım hatta süreyim. Bunu nasıl açacağız lan? Arkaya. Heh. Oy. Çok da kolay bir paketi var aslında ama işte. <gasps> Arkadaşlar. Bulmuş olabilir miyim acaba aynısını? Bakalım renk farkı var mı? Gerçi bu da bitti ya. Ay bu daha açık renk. Bu daha açık renk. Hangisiyle aynı olabilir biliyor musunuz? Nivea gibi kokmuyor bir de. Kokusu da bir garip. Ama ben bunu deneyip diğer videolarda söyleyeceğim arkadaşlar. Nivea bağımlılığınız, bağımlılığı olan varsa yani muadil bulmuş olabilirim. Ve bu bizim için bu ekonomide o kadar önemli bir şey ki bulmuş olabilirim yani onu. Onu bulmuş olabilirim. Evet, yetmiş, yetmişlerde bir şeydi. Şu an bunun da şeyi yok. O yüzden bilmiyorum nerede. Ee, yetmişlerde bir şeydi ve yani hayatımızı kurtarabilir bu. Yarı yarıya neredeyse iki tane bundan almış oluruz. İki tane lip balmımız olmuş olur. Bununla da aynı değilmiş. Bu da strawberry'si. Strawberry'sini ben sevmiyorum. Nivea yani git cherry'yi üret. Cherry'yi sınırsız stokta üret, anladın mı? Sınırsız stok. Her neyse şöyle biraz daha sürelim. Bilmiyorum nasıl oldu. Ben bunu bir süre deneyeceğim. Denedikten sonra size de haber veririm. Buraya döktüm her şeyi. Hmm, bunun tadı var bu arada. Böyle tatlı gibi bir değişik bir şey verdi bana şu an. Güzel geldi yani. Neyse arkadaşlar. Ee, alışverişim bu kadardı. Düşünün bakın bir hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey yok. Annemin aldığı o sıkacak spreyler yetmiş lira falandı yani. Çok bir şey değildi. üç tanecik ondan aldı. iki tane de bez aldı. Yani maksimum tutsa tutsa o da üç yüz dört yüz lira tutar. Geri kalan her şey bir buçuk bin. Bir buçuk bin iyiymiş lan aslında. Yani bu şey hani şeyimi kaybettim ben, anladınız mı? Fiyat algımı kaybettim. Ve bu çok kötü bir yere evrilmeye başladı. Yani şu an benden gelip saçma sapan bir şey için e, beş yüz altı yüz lira isteseler ben okey diyeceğim. Kahveye mesela. Çıkıyorum dışarı, bir yerde iki yüz elli, bir yerde iki yüz. Ben neden durduk yere bir kahveciye iki yüz elli lira veriyorum ya?
Neyse, buna sinirliyim ama sosyalleşmek için çıkıyorum. Mecbur kalmadıkça da çıkmıyorum bu arada. Sinirlerim bozuldu. Mecbur kalmadıkça <laughs> dedim. Her gün sosyalleşmek istiyorum. Neyse arkadaşlar. Ee, ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Yani hala iş bulamadım bu arada. İş aramıyorum aslında ama yani karşıma da çıkmadı. Belki YouTuber olurum. Her neyse. Hadi bay bay, öptüm size.